Bir rüya gördü. Hayırdır inşallah kızım. Ben de. Ben de. Ben de. Ben de. Ben de. Ya! <laughs> <laughs> Zeki kaçsak mı ne dersin? Bizi yakala ala. onları kızdırmış oluruz. Bizi öldürürler. Kendi istekleriyle bırakacakları zamana kadar beklememiz lazım. <laughs> Merhaba. Ee, biz e, dostuz dost. <laughs> Bana ha. Otur bakayım otur. Duazya simitleri var. Ulan nasıl bir şoförsün lan sen nasıl araba kullanmaktan doğa? Geçmezse bana yok. Soğuk sudan isteyen. Bitti işte. Asfaltta yumurta pişirip çektik. Şoför kavgalarını çektik. Bir bebeğin doğumunu çektik. Hepsi bitti. Hepsi sıradan işler. Ulan bir gerçek haber patlatamadık gitti be. Kısmet be abi. Yok işte ne yapalım. Abi Lazım değil kardeşim. Ok da lazım değil yayda. Yaylan abicim hadi. Uç kadın, iki erkek, bir babak. O da lazım değil. Hı? Sen ne diyorsun bakayım? Oraya gitti onlar. Kim? Kimler? Ne nereye? Gelmez onlar. Kalacaklar orada. Kaybolan insanlar mı var yani? Onlar gitti. Nereye gittiler? Ne tarafa? Geçit. Allah Allah. Nereye gitti bu adam? Ha alo. Bir kayıp duyumu var. Teyit edecektim. Ee, i̇ki erkek, üç kadın, bir bebek. Evet evet aile olabilir. Var mı? İki gün önce ha? Tamam. İçimden bir ses meşhur olacaksınız diyor. Yürü. Yürü. hayda! Ulan gene mi seyek be? On senelik seyeki bir oyunda attım be. Sen de amma ballıymışsın ha. Acemi şansı bu kadar olur birader. Denize girsen balık kaçacak. Sabri! Bir şey, bir şey yine yani... Sabri! Tamam, tamam be, tamam. Heh, buyurun, <laughs> nasıl oldum gene işte. <laughs> Tamam tamam yendin yendin de bir de madara etme bari. Ee, i̇yi kötü alıştık vallahi bunlara da alıştık alışmasına da insanın evi gibi de olmuyor vallahi. Geldiğimiz yere dönmenin yolunu bulmamız lazım. Uh -uh. Merhaba. Ya nerelere geldik biz baba? Burası neresi ya? Afrikaya mı geldik? Kafayı buldum ben? Ne oluyoruz ya? Macera bu oğlum macera. Geri döndüğümüz zaman zengin ve ünlü olacağız. Şimdi sendikaya üye olmamıza bile izin vermeyenler var ya... ...ayaklarımızın altına para desteleri dizecekler oğlum. Yürü be yürü. <laughs> El öpenlerin çok olsun. Sağ ol yavrum. <laughs> Teşekkür ederim evladım. Pek de kibar maşallah. <laughs> Kayınvalidet beni sevmiyorsun ama nişpet olsun diye Allah'ın orangutanına damat muamelesi yapılır mı hiç be? Görüyorsun değil mi anneni? <gülüyor> <gülüyor> Aman Sabriye ne yapsın kadın oyalanıyor işte. Maşallah maşallah. Keşke senin gibi bir damadım olsaydı. Ah, ah, maşallah <gülüyor> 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 Kaybolduk be abi. Doğru iz üzerindeyiz hissediyorum. Pes etme. Abi ben tırsmaya başladım. <laughs> Geri mi dönsek ha ne dersin? Saçmalama be az kaldı. Hissediyorum diyorum sana ya hadi. Sen dur. Ben getirecek şimdi tavla. Sen görecek bu sefer kim madara. Hu Ne? Ne yapıyorsun sen be kadın? Çıldırtacak lan sen beni? Ne öyle muz almalar, vermeler, karşılıklı bağırışıp tepinmeler? Ne olur lan? Ne var canım? Acıktığımı anladı, muz verdi o kadar. Abartma hemen kibar adam. He? kibar mı? Ulan o hayvan be hayvan. Bana bak dağımı. Kıskanak olup hot sot edeceğine karına sahip çık o zaman. Oh, oh, oh. Sabri. Oh, oh. Tavla Sabri. Madara. Oh, oh, oh. Madara. Oh, oh, oh. Geldim, geldim. Ulan bu sefer parçalayacağım seni. Bunları <laughs> <laughs> <Ya, gülüyor> gezdiğim dediğimiz çok iyi oldu ha. Evet iyi oldu da nasıl kaçacağız peki? Gel şu dağlara gidelim. Kimse farkına varmaz. Teşekkülmüş. Buradalarmış. Demek ki çok yakındayız. Ha? Oğlum bu ne lan? Baksana maymunlarla yaşıyor bunlar. Düpedüz maymun olmuşlar. Yazıklar. Ya sen nasıl bir adamsın ya? Karşımızda yılın haberi duruyor. Sen yazıklanıyorsun. Gevezelik edeceğine aç şu kamerayı da kaydetmeye başla oğlum. Şimdi, saldır, çıkar olmaz. <gülüyor> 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 Maymun ailesi için sıradan bir gün başladı. Ailenin kadınları dere kenarında çamaşır yıkarken bebekler eğlence peşinde koşuyor. Benim rahmetli de senin gibiydi. Bitlenip dururdu böyle. Eee yokluk zamanlarıydı tabii. Seferberlik vardı. Sabun yok, su yok. Maymun ailesi için en önemli şeylerden biri ise temizlik. Ailenin en büyük ferdi, ailenin temizliğinin kontrolünden sorumlu. Oo, ailenin babası biraz sinirli. Azgınlık dönemlerinde muz yiyerek ve çığlıklar atarak eşini yanına çağırıyor. Senede yalnızca iki kere bu dönemi yaşama şansına sahip olduğu sanılıyor. Sen Çita'sın, ben de Afet. Sen Çita'sın, ben de Afet. Maymun ailesinde türün devamını belirleyen her zaman dişilerdir. Dişi maymun çocuk sahibi olacağı erkeği seçiyor. <laughs> <Kız>, Kırarın bacaklarına! <laughs> burası Akdeniz, burası mama. Burası da Kadeniz. Anladınız değil mi? B Maymun ailesi için eğitim daima çok önemli. Doğru. Ve bu çok görev her zaman ailenin yapacağız. en büyük oğluna ait. <laughs> Kaset bitti be abi. Ah be çok iyi gidiyorduk ya. E şimdi ne yapacağız peki? Dönelim artık. İyi de nasıl? Yolumuzu nasıl bulacağız peki? <laughs> bu Kayboldun siz. Ben götürecek buradan sizi. Ancak var bir şart. Neymiş o şart? Siz kimseye anlatmayacak burada ne gördüğü. Ha tamam anlatmayız. Gidelim. Ee kayıp aile? Onlar ne olacak? Onlar kalacak burada. Çünkü onlar burada mutlu. Siz verdiği bana bir söz unutmak yok sakın. Ayıpsın ya tabii ki. Bakalım çekiyor mu? N ne yapıyorsun abi? Çekiyor çekiyor. Abi ne yapıyorsun? Polisi arıyorum. Haberi yakalamışım fiyonkunu atmayacak mıyım yani? Orayların elinde esir olan insanların kurtarılması sahnesi olmadan haber tamam olur mu oğlum? Vallahi çok adilsin abi. Eyvallah o senin adiliğin. Merhaba komiserim. Ee, bir ihbarım olacaktı. Hani kayıp olan bir aile vardı ya komiserim. Onları buldum. Evet bir bilgi vereceğim konuyla ilgili. Şimdi bulunduğumuz yeri tarif ediyorum komiserim. Medeniyetin beşiği diye bilinen İstanbul'da henüz rant girmemiş ormanlarda belki de yüzyıllardır yaşayan yarı maymun bir ailenin olacağı kimin aklına gelirdi? Ama biz bulduk, görüntüledik ve polise haber verip kurtarılmalarını sağladık. Evet sayın seyirciler solda görmüş olduğunuz ulan, dürdane ulan, ulan, ulan. ailenin en büyüğü. Maymun teyze kapsana hadi kap. Tuzlu fıstık olmadan içilir mi bu eşeğin oğlu? Bunu atıyorsan fıstık da adını öğrenmiş, sorulduğunda Sabri diyebilen ve soyadı olarak Fırılda kullanan bir tanesinin... ...bakın işte şurada ancak bir insanda görülebilecek üstün yetenekleri var. Tabii. Sabri Fenerbahçe Gençler Birliği alt mı üst mü? Ulan senin altını da üstünü de gelmişini de geçmişini de İnanılmaz ama gerçek sayın seyirciler. Peki onca özelliğe sahip bu ailenin sizce suçu ne? Neden normal hayatı bırakılmak yerine kafese tıkıldılar? Çünkü sayın seyirciler, bilim adamları, zoologlar, antropologlar, belediye zabıtası ve belediyenin parklardan sorumlu müdüründen oluşan bir heyet salı verilmeleri için erken olduğunu söylüyor. Salı verilmeleri ancak bu kafeste geçirecekleri uyum sürecinin ardından mümkün olacak. Kafesler kırılsın, fırıldaklar salınsın. Kırılsın, Bir Profesler grup hayvansever kırılsın, bu durumu protesto ediyor. Şimdi hepinizin saatlerdir merakla beklediği VTR'mizi yayınlıyoruz. Fırıldak ailesi orangutanların esaretinden nasıl kurtuldu? İşte operasyona ait görüntüler. Bütün önlemleri alan görevliler hazır olmalarına rağmen orangutanlara yaklaşırken endişeliydi. Fakat beklenmedik bir şey oldu. Orangutanlar özel güvenlik kıyafeti giymiş kendilerine sokulan görevlileri yakın akrabaları olan goriller sandı. Ve gorilleri yani görevlilere karşı hiçbir şey yapmadılar. Ta ki görevliler fırıldakları almaya kalkışana kadar orangutanlar fırıldakları vermek istemedi. Maalesef karşılaştıkları direniş görevlilere biber gazı kullanmaktan başka çare bırakmadı. Alın şunları ekip arabasına toparlayın hadi çabuk alın alın. İşte olayları bütün ayrıntılarıyla gördünüz sayın seyirciler. Yüzyılın olayına tanık oldunuz. Yeniden görüşene dek sağlıcakla kal Türkiye. Dizinin tekrarı da bitmiştir artık hayatta O vahşi adam tecavüz etmiştir zavallı kadıncağıza. <laughs> yazık. Çok yazık. <laughs>